Merhaba çocuklar, hikaye dinletime hoş geldiniz. Ee, sizlerle çok güzel bir parmak oyunu oynamak istiyorum. Biliyorsunuz artık kış geldi, mevsimlerden kış. Ee, dışarıda da kar soğuğu var. O zaman haydi e, başlayalım parmak oyunumuzu oynamaya. Parmak oyunumuzun ismi Kar Taneleri. İlk önce ben yapayım, izleyin. Ee, sonra bana eşlik edin, olur mu? Haydi başlıyorum. Kar taneleri havada uçuşuyor. Rüzgar esince hızla kaçışıyor. Vuuu. Elde sıkınca top oluşur. Oynamak için kar topu olur. Evet çocuklar, bir daha yapıyorum. Kar taneleri havada uçuşuyor. Rüzgar esince vuuu, hızla kaçışıyor. Elde sıkınca kar topu oluşur. Oynamak için kar topu olur. Bir daha yapalım mı hep birlikte? Haydi o zaman. Kar taneleri havada uçuşuyor. Rüzgar esince vuuu, hızla kaçışıyor. Elde sıkınca top oluşur. Oynamak için kar topu olur. Haydi o zaman parmak oyunumuz burada sona erdi. Hikayemize başlayabiliriz. Uzun kulak tavşan. Uzun kulak erkenden kalktı. Bahçeye çıktı. Güneşe merhaba dedi. Merhaba güneş. Sonra kelebeklere döndü. Size de merhaba kelebekler. Uzun kulak neşeyle etrafındaki herkese merhaba dedi. Onun enerjisi hiç bitmezdi. Her sabah güne böyle mutlu başlardı. Uzun kulak, uzun kulağı görenler ona imrenmeden edemezdi. Girdiği ortamlar hareketlenirdi. Ev, okul, oyun alanları onun kahkahalarıyla dolardı. Küçük tavşan selamlamayı bitirince evine girdi. Çabucak kahvaltısını yaptı, çantasını alıp çıktı. Yolda şarkılar söyledi, zıpladı, kuşlarla yarıştı, papatyaları öptü. Okul, ka- okul kapısına geldiğinde birden yüzü asıldı. Olamaz diye bağırdı. Herkes ona baktı. Sorular sormaya başladılar. Ne oldu? Ayağına diken mi battı? Parmağın kapıya mı sıkıştı? Uzun kulak cevap vermedi. Donmuş gibi duruyordu. En iyi arkadaşı Bıcırık yanına geldi. Elinden tuttu. Onu ağacın altına oturttu. Uzun kulak bir iki dakika sonra konuşmaya başlayabildi. Ben çok kötü bir şey yaptım. Ne yaptın? Unuttum. Neyi unuttun? Proje ödevimi. Nasıl yani? Havuç soyma makinemizin buna ait olan, olan parçasını yapmadım. Ama senin parçan olmadan makinemiz çalışmaz ki. Evet biliyorum. Ben yaptım, Pofuduk yaptı. Sen yapmadın. Hani biz bir takımdık? Ben çok kötü bir tavşanım. Evet, öylesin. Sana güvenmiştik.
Bıcırık koşarak uzun kulağın yanından ayrıldı. Uzun kulak sorumluluğunu yerine getirmediği için çok üzgündü. Arkadaşları onun yüzünden zor durumda kalacaklardı. Sabahki neşesinden, enerjisinden eser kalmamıştı. Eve gitmek istiyordu. Az önce zıplaya zıplaya geçtiği yollardan şimdi yavaş yavaş ilerliyordu. Şu anda hiçbir şey onu mutlu edemezdi. Derenin sesini, kuşların şarkısını bile duymuyordu. Gözü yerdeki karıncalara takıldı. İki minnacık karınca kocaman bir yaprağı taşıyordu. Birden aklına çok güzel bir fikir geldi. Koşmaya başladı. Eve vardığında nefes nefeseydi. Dedesinin atölyesinden sesler geldiğini duydu. "Dedeciğim, kurtar beni" diye bağırdı. Dedesi telaşla dışarı çıktı. Uzun kulak bütün olup biteni dedesine anlattı. Hemen işe koyuldular. Çok hızlı çalıştılar, çok yoruldular ama buna değmişti. Sonunda eksik parçayı yapmışlardı. Minik tavşan görevini tamamlamasına az kalmıştı. Dedesinin yanağına kocaman bir öpücük kondurdu. Koşarak okula gitti. Sınıfta güzel bir telaş vardı. Sunumlar yapılıyordu. Onların ekibine henüz sıra gelmemişti. Pofuduk ile Bıcırık uzun kulağı ve elindekini görünce çok sevindi. Sınıfın arka tarafına geçtiler. Sessizce parçaları birleştirdiler. Denemek için bir havuç soydular. Her şey yolundaydı. Makine çalışıyordu. Üç küçük tavşan neşeyle birbirine sarıldı. Uzun kulağın kalbi yine coşkuyla, mutlulukla atıyordu. Evet çocuklar, hikayemi beğendiniz mi Uzun Kulak Tavşanı? Sizlere bir sorum olacak. Hemen soruyorum. Cevaplarınızı video şeklinde bekliyorum. Uzun kulağın unuttuğu şey neydi? Uzun kulağın unuttuğu şey neydi? Hepinizi öpüyorum.